Halk müziğinin sevilen seslerinden merhum ENGİN NURŞANİ'nin üçüncü ölüm yıl dönümünde onu unutmayıp sonraki nesillere aktarılması amacıyla bu videoyu hazırlamış bulunmaktayız. ENGİN NURŞANİ dokuz Ocak bin dokuz yüz seksen dörtte Almanya'nın Krefeld şehrinde Türkiye'nin Gaziantep ili Nurdağ ilçesi Sakçagözü kasabasından Batı Almanya'ya göçmüş Ozan Aşık Ali Nurşani ile Alman Angelika Ayhan'ın iki çocuğunun küçüğü olarak dünyaya geldi. Küçük yaşlardan beri babasından müzik eğitimi aldı ve babası ile birlikte birçok konserlere katıldı. ENGİN NURŞANİ babası gibi halk ozanı olmak istedi. Ancak babası bu kararına karşı çıktı. Bunun sebebi ise Aşık Ali Nurşani'nin bir röportajında müzik dünyasında gördüğü vefasızlığın oğlu Engin'in de başına gelmesini istemeyişidir. iki bin üç Temmuz ayında babasından habersiz babasının kaset yaptığı şirkete başvurup ilk albümü olan Adına Bir Çizik Çektim'i çıkararak müzik hayatına girdi. Dilek Nurşani ile evlenen ENGİN Nurşani'nin Ozan Engin adında bir çocuğu vardır. iki bin sekiz yılında Kahramanmaraş Elbistan'da bir açılışa katıldıktan sonra Gaziantep'e dönüş yolunda trafik kazası sebebiyle yoğun bakımda bir süre kalmıştır. Tekrar sağlığına kavuştu ve müzik kariyerine devam etti. Ta ki iki bin dokuz, ta ki iki bin on dokuz Temmuz ayında sevenlerine yakalandığı gırtlak kanseri hastalığını duyurana kadar. Nurşani Instagram hesabından sevenlerine tekrar sanata döneceğini bildirdi. Ancak yirmi beş Aralık iki bin yirmi günü Acıbadem Altunizade Hastanesi'nde sabah saat sıfır yedi sıfır sıfırda gırtlak kanserinden gözlerini hayata kapattı. Cenazesi yirmi altı Aralık iki bin yirmide yakınları, sevenleri ve Türk Halk Müziği sanatçılarının katılımıyla Sarıgazi Cemevi'nde cenaze töreni sonrasında Yeni Doğan Mezarlığı'nda toprağa verildi. Bu videonun hazırlanmasında emeği geçen, sazı ve sözüyle katkıda bulunan Gaziantep Oğuzeli'nin yetiştirdiği Duygu Müzik kurucusu, yerel sanatçımız Halil Başkır'a sonsuz teşekkürler.
yirmi beş Aralık iki bin yirmide aramızdan ayrılan merhum ENGİN NURŞANİ anısına yapmak istiyorum. İnsan sevip sevdiğini almazsa İnsan sevip sevdiğini almazsa başından belalı uy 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 uy. Kış gelir geçer. Aman ele gelin olur uy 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 sana gelmezse. Gözüm heba olur, yaş gelir geçer. Bu hale gelmeme sen sebep oldun. Bu hale gelmeme sen sebep oldun. Tufan mısın yağmur musun sel misin? Kötü günlerime bir fırsat bildin. Düşman mısın dost mu bilmem el misin? Kötü günlerime bir fırsat bildin. Düşman mısın dost mu bilmem el misin? Düşman mısın dost mu bilmem el misin? Sararmış selvi söğüt uyu, döküyor dallarını uyu. Çatlamış kuruyacak uyu, soran yok hallarını uyu. Çatlamış kuruyacak uyu, soran yok hallarını uyu.
Yabanın kışı başka, yağmuru yaşı başka. Elin derdi zor olur, hayali düşü başka. Oy, oy. Yabanın kışı başka, yağmuru yaşı başka. Elin derdi zor olur, hayali düşü başka. Oy, oy. Şu dünyada yalnız kaldım, mezara koymayın beni. Şu dünyada yalnız kaldım, mezara koymayın beni. Hep soydular senelerce, yıkarken soymayın beni. Yıkarken soymayın beni. Ne çok bildim ne unuttum, ne kaybettim ne de unuttum. Her bir sırrı gizli tuttum, cahil edemeyin beni. Ne çok bildim ne unuttum, ne kaybettim ne de unuttum. Her bir sırrı gizli tuttum, cahil edemeyin beni. Zaman mı hızlandı vakit bir başka, zaman mı hızlandı vakit bir başka. Geceyi kaybettim günler yabancı, geçen yıllar gençliğimi götürdü. Ümidim yarine dünler yabancı, hayalim yarine dünler yabancı. Geçen yıllar gençliğimi götürdü, ümidim yarine dünler yabancı. Ümidim yarine dünler yabancı, hayalim
Yarine düğünler yabancı. Kara gözlü bakışınla yakıyorsun tatlı tatlı. Derya oldun şu gönlüme, akıyorsun tatlı tatlı. Yaylamdaki sümbülümsün, bağımdaki tek gülümsün, dalda öten bülbülümsün, şakıyorsun tatlı tatlı. Yaylamdaki sümbülümsün, bağımdaki tek gülümsün, dalda öten bülbülümsün, şakıyorsun tatlı tatlı.